Zod bugün ne yapsak lan? Az bir şeyler bulalım oğlum. Farklı bir şeyler olması lazım.
Kanka bilmiyorum ya. Köye gideriz de bir şeyler yapacak bir şey buluruz inşallah. Bu ne oğlum?
Aa bu ne lan Zod? Zod.
Kanka dur hemen atlama.
Zod girelim mi? Oğlum ne bileyim bir farklı geldi kanka. Az bir aksiyon lazım, bir şeyler lazım.
Vallahi değil mi? Yapacak bir şey yok. Atla.
Atladım lan ben, atladım.
Oğlum ne oluyor lan? Beni niye buraya attı? Burak nerede? Oğlum aksiyon diye girdik. Nereye düştüm ya?
Aa ben neredeyim lan? Aa lan oğlum nereye düştüm ben? Bu kim lan, ne oluyor? Oğlum bu ne lan? Kurtarın lan beni buradan.
Değerli yolcu, yollarımızın kesiştiğini görüyorum. Seni ve kadim arkadaşını buradan kurtarabilirim. Ama bunun için bir şartım var. Kurtardıktan sonra güçlenip beni kurtarmaya geleceksiniz.
Söz kurtarırım, yeter ki beni kurtar buradan. Lütfen. Oğlum neredeyim lan? Alo. Oğlum nereye geldik? Çöldeyiz. Çölde ne işim var lan benim? Gerçi yok, burada ağaçlar da var. Allah Allah, ama çöldeyim mantıklı. <laughs> Zod'u bulmam lazım. Zod! Zod! Zod neredesin? Burada bir şeyler var. Bu neymiş lan, bir dakika, burada bir şey var mı? Oğlum dur, Zod'u bulmam. Zod! Zod donanım edin. Takımı da çekmiş. Bir dakika Zod ne yapayım? Burada bir şey var. Lan yoksa bu bir dakika köy. Bir dakika Zod. Allah istesin Zod köyde herhalde ya. Zod da bizi farklı yerlere attı oyun. Niye böyle bir şey yaptı anlamadım. Aa Zod! Ne Zod? Zod ne yapayım?
Burak!
Zod <laughs> sen ne işin var burada?
Kanka bilmiyorum, beni buraya attı. Seni nereye attı ki?
Buraya. Kanka beni şu ileri attı. Az ileri şu terse doğru attı.
Ne var orada?
Kanka sen ne oldu sendrom? Ben bir tane herifle konuştum kanka.
Kanka
Tutankamon adında.
Allah Allah. Ne diyor?
Evet. Kanka bize bir görev verdi.
Derdi neymiş?
Dedi ki arkadaşınla birlikte onu kurtarmak için çalışmamız lazım Zod. Yani kısacası böyle mevzu.
Onun dediğin Tutankamon'u mu?
Evet Tutankamon. Yani bayağı firavunlar miravunlar varmış. O yüzden çölde kanka zaten. Normal çölde değil.
Kardeşim burada özel bir şey konuşuyoruz. Gider misin?
Bir gider misin? Bir gider misin? Evet şu an lütfen terbiyesiz.
Kafanı çevirme. Heh.
Eyvallah.
Evet.
Teşekkürler. Yani öyle durumlar. Ne deyin? Bu herife yardım edecek mi Zod? Herifi kurtarsak dünyayı kurtarmış gibi bir şey oluyormuş.
Kanka vallahi herif bize yardım etti. Borcumuzu ödememiz lazım mı? Biliyorum ben Adanalıyım. Borç şeysiz kalmaz yani.
<laughs>
Karşılıksız.
Tamam öyle değilsen. Gel şimdi.
Anladın mı? Bak çoktan hazırım. Görüyor musun bak önümü?
Ooo Zod! Zod! Elini indir. Elini indir. Zod sinirlenmiş Zod, sakin ol.
Tamam Burak. Bir an sinirlendim.
Sakin ol kanka, sakin.
Ama bura çok tehlikeli bu arada. Bak bak şunlara bak. Hiçbiri de yanmıyor he.
Zod şunu döv lan. Zod şunu döv lan.
Dur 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 dur.
Oy kanka.
Hop dodge. Hop şunu dodge.
Kanka bunlar demek ki o adamı şey yaptırmak istemiyorlar. Kurtarmamızı engellemek istiyorlar Zod. Oğlum sen onu nereden buldun ne?
Oo aynen aynen.
Bana da yapalım bir tane ondan ya.
Kanka bu Redstone Sword diyor.
Tam nasıl yaptın?
Kanka atmadım, demirciden aldım.
Oo yemin etsene çıkayım oradan.
Evet.
Bir dakika. Oğlum yokmuş.
Ama işte toparladım hepsini ben.
<laughs> Herif öğütmüş.
Bırak tamam o zaman sen bu serinin bu şeyi olacaksın. Okçusu olacaksın. Al.
Oo, I am a...
Al bak kaskını <laughs> veriyorum.
<laughs> Tam şu an takımı da çekik, tamam hazırım zaten.
Sakın tepeyi terk etme ama, tamam mı?
<laughs> <laughs> Tamam.
Kanka şimdi buralar tehlikeli biraz.
Kanka burada herif var. Zot şurada. Arkanda arkanda. Ha burada, ha burada.
Nerede?
Şunu indirmemiz lazım kanka. Şimdi Zot bizim güzel yine gelişip bunları dövmemiz lazım.
Nerede? Oo burada gördüm. Oo şey var burada.
Ne var ne var?
Chest var. Birkaç tane.
Ben alırım.
Hop sen alana kadar.
Eyvallah Zot. Ben hiçbir şey alamadım. <laughs> Zot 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 bir tane daha var.
Kanka dur bir. Allah. Nerede nerede nerede?
Yat lan aşağı.
Uy. Yok ettik kanka.
Oo ne oldu lan?
Allah. Tamam.
Zot ipleri falan da al. İplerden de bir şeyler yapılıyor. Bu ipleri al kanka. Tamam ekmeğimizi yaptık. Kanka bize bir çapa mapa bir şeyler lazım. Biraz gelişmeli. Oo! Bu ne oğlum? Zot!
Hmm.
Evet, yeni bir girecek mekan.
Büyük.
Evet, <laughs> biraz büyükmüş. Burayı bir tespit etmemiz lazım.
Kanka bu bizi bilir. Ben Adanalıyım falan da yani.
<laughs>
<laughs> Ben Adana'da böyle şeyler yok. Ben diyeyim sana.
Her zaman öyle kanka. Bura biraz tehlikeliye benziyor. Sıkıntı yok. Dur şimdi bir odun modun kırayım az. Şimdi arkadaşlar bu serideki amacımız bu firavunları bir bir şamarlayarak Tutankamon'u kurtarmak. Bu arada Tutankamon da böyle bir tane şey işte. Mısır neyse lan.
Şey değil mi kanka? Tutankamon da Firavun bunun tahtı çalmışlar herhalde. Bunu sürgün etmişler.
Aynen aynen öyle bir şey olabilir bu arada. Bize tam bilmiyor arkadaşlar. Evet. Ama şu an bizim hikayede mevzu arkadaşlar, haberiniz olsun yani. Tutankamon'a şamarlamışlar herhalde, yerinden etmişler.
Aynen öyle.
Tutankamon da bizi çağırdı, sonra geri gönderdi, bir şeyler oldu. Kendi mi çağırdı, bizi başkası mı çağırdı onu da bilmeyeyim ama. Ona yardım etmemizi istiyor ve ben mantıklı olacağını düşündük. Ve ben mantıklı olacağını güzel bir cümle kurdum, neyse. <laughs> Şimdi dur.
Yani Tutankamon bizi Allah'tan Türkçemiz için tutmadı.
Aynen öyle. <laughs> Şu an tutsa şu an batmıştık kanka, bak ben sana söyleyeyim. Şimdi Zot kanka ben direkt taş devreye geçme taraftarıyım. Hemen şunları kırayım.
Taş devrine geçelim. Dürürürüt diyorsun.
Şimdi serisinden girdik kanka buralarda.
Kanka ben bir şey gördüm şimdi bu J'de. Kanka Long Sword diye bir şey var bu Medieval Craft'tan bak.
Uzun kılıç. Nasıl yapılıyor kanka?
Aynen bak.
Bakalım.
Kanka bak bir 9.5 vuruyor bak.
Kanka bu. <laughs> Oğlum bu 9.5 vuruyor kanka, 8 vuruyor ya.
Great Sword. Great.
He gördüm gördüm gördüm. Şu. Nasıl yapılıyor kanka bu?
9.
Bu yapılmıyor, bu drop düşüyor Zot.
Iron Great Sword değil kanka. Nomad Great Sword. Medieval Craft'tan bak.
Ya bunu yapacak. Tamam bunu yaparız kanka. Bu o kadar zor bir şeye benzemiyor. Yapılır yapılır. Şimdi arkadaşlar bizim ilk amacımız biraz güçlenmek. Güçlendikten sonra gidecek arkadaşlar. Bir saniye dur bakayım. Zot şu crafting'i koydum. Zot ben artık taş devreye geçtim. Şimdi bu arada arkadaşlar dünya kadar modumuz var.
Ben de.
Modlarımızı kullanmamız lazım. Bu firavunları miravunları kapıştırmak, dövmek için, şamarlamak için mecbur. Uy!
Kanka ama peki bir de şimdi o J'yi Excalibur yaz.
Bunları da yapacak bu arada. Uy! 32 ne lan? Kanka bu bayağı iyiymiş Zot. Tehlikeli bir şeye benziyor ama.
Yok mu peki ilk günden Excalibur?
Yok lan o kadar <laughs> olur mu?
<laughs> Bilmem bundan çıkar mı çıkar kanka.
Olmaz ya.
Ben bilmiyorum modu vallahi sen kurdun.
Evet gerçi evet çıkabilir arkadaşlar. Ben de bilmiyorum şu an. <laughs> Bekleyik bakalım, hayırlısı olsun. Tamam bunu da hallettik. Kanka ben geliştim. Köydeyim ben hala Zot. Sen neredesin?
Ben köydeyim hala. Ben de köydeyim.
Tam buradasın. Kanka şimdi ben diyeyim ki bir tane çimden en kötü ihtimalle dur bak bundan herhalde olması lazım. Bir tane zırh yapalım kanka. Çimden mimden.
Oo zırh yap. Aa evet evet o da vardı değil mi?
Evet bir tane zırh yapalım.
Kanka ama biraz şey yapalım ya.
Taştan yapalım.
Taştan yapalım aynen. Ama <laughs>
Sanki çok iyi gibi <laughs> söylüyor. Ama kum taşından yapalım ki biraz şeklimiz olsun.
kum taşına oluyor mu? Yap bakayım lan. Az kır bakayım. Kanka.
Kanka bunu yapmayalım. Bu diyor ki suda yüzemiyormuşsun. <laughs> Bunu yapınca.
Oğlum bir dakika, hangisini yapsak? Zot bir şey belirleyelim, ondan bir tane set yapalım artık.
Kaktüs.
Kaktüs nerede?
<laughs> Çöldeyiz.
Şunları da ben alayım.
Sence nerede kaktüs?
Oo! Kanka buradalar. Yardım et. Aa bir şey düştü kanka. Az gel kır burayı. Zot kılıcım yok.
Bana speed veriyor kanka.
Oğlum demir göğüslük, tamirli demir <laughs> göğüslük çıktı kanka. Böyle bir şey.
Kanka ben niye kaldım böyle? <laughs> Sen de çektin şeyi.
Sen evet. Kanka sıkıntı yok ya. Seni halledecek bir ara.
Ben böyle bir şey görmedim.
Düzelecek. Düzelecek. Sen relax. <laughs> Zot uyumamız lazım.
Ben yaptım kanka.
Burada geceler sıkıntılı. Bağda yapman lazım oğlum. Az daha bul.
Sana niye yapayım kanka? Sen full <laughs> şeysin zaten.
Hayır oğlum ben de yapayım. Öyle bir şey yok. Full set olalım ikimiz de. Sen neyse ben de oyum zaten, anladın mı? Bilirim böyle.
Tamam uyu, sabah yaparız.
Tamam geleyim geleyim kanka. Uyu uyu Zot. Yat aşağı.
Uyudum. Uyudum uyudum uyudum.
Oğlum şu çektiğimiz başarımlara bak. Kanka ne kadar veriyor?
Kanka pek vermiyor <laughs> yani, normal şey gibi. Deri armor gibi. Ama tonsu var bak mesela vur bana.
Dere gibi.
Onunla vurma ama. <laughs> Onunla vurma.
Oğlum yaklaşınca da hasar yiyeyim sana bak.
Evet evet.
Tamam çok yaklaşmayalım. Biraz uzak olursak sevinirim.
Right. <laughs> Semt abisi gibi takılabilirim artık bak.
<laughs> Kimse dokunamıyor.
Ha.
Şimdi dur. O zaman ben bir tane don yapayım.
Burada kutuyu var.
Don yapayım dedim, şeyi tersten koydum. Beynim yandı. Pardon. Kanka bir kılıç lazım.
Al bakayım.
Basit bir kılıç yapmamız lazım. Mesela
Niye kılıç yapıyoruz oğlum? Baltamız var.
tamam oğlum şu kılıçlar ne kadar güzel, görmeyeyim mi?
Ama
Oo Zot bir şey buldum lan. Oğlum <laughs> dur dur.
ne?
Dur dur Zot bekle, çok harika bir şey buldum. Kur'an çarpsın bekle.
Ne?
Bunu ben şimdi öğrendim. <laughs> Bak elime.
Allah.
Kanka buraya girelim Zot lan. Şu dungeon'a girelim. Ne diyeyim?
<laughs> Kanka birbirimizi öldürmezsek girelim.
Arkadaşlar bu arada bu serinin devamı için şöyle bir 3000-5000 like bir şeyler patlatın be. Gözünüzü seveyim, yıllardır seri yapmayayım. Adam gibi bir seriye başladım. Nolila'dan sonra. Hani ikinci olarak, anladın mı?
Hızlıca <laughs> halledelim onu.
Kanka ooo bir saniye. Zot sen onu indirsene.
İndirdim.
Oy yemek var. Kanka sadece yemek var burada. Oo oğlum benim geldiğim yere de gidebilirdik ha.
Nice. Aa kanka burada bir şey var. Burada gel gel. Buraya gel buraya.
Ne o ne o ne o?
Buraya buraya gel.
Oo gizli kapı lan. Zot bir de dikkat et oralara Zot. Zot önümüzü göremeyik kanka, yapma.
Kanka bu arkadaş tehlikeli. Şuna yardım etsene.
Ne o bakayım. Kanka buna dokunmayalım. Allah Zot. Ben yardım etmeyeyim. Oğlum dur, senin dokunmaman lazım ona. Dokunma. Sakın dokunma. Gel. Gel. Yat aşağı bakayım. Zot şunu da gel.
Allah.
Kanka ileridekini de ben kırayım yoksa sıkıntılar <laughs> yaşanabilir.
Diğerine koşuyorum.
Kanka koş sen ona koş. Ona koş. Bu bende.
Hayırdır lan sana?
Okay. Okay mom.
Yat lan aşağı. Tamam. Kanka şimdi yukarı kata çıkalım. Üst kat gördüm ben gelirken.
Buranın çok fazla üst katı vardır bence.
Kanka bence de <laughs> ama yapacak bir şey yok bence.
Kanka şurayı unutma ama şuradan gelirken kitap alak biraz bak.
Oo Zod bu ne lan?
Oo kanka bunlar güçleniyor.
Kanka üst kata çıktıkça sanki biraz sıkıntı yaşık gibi hissettim. Ne düşüneyim bu konu hakkında?
Ha diğerine koşsana.
Koştum. Dönmeye başladım, vurmaya başladım. Zod koş, Zod koş. Burada hepsi altın set Zod. Arkadaşlar bayağı sıkıntılı anlar yaşanıyor şu an.
Oo koşuyorum geliyorum. Ben kırıyorum diğerine.
Gır gır gır.
Kırdım. Tamam bu kaldı.
Allah'tan PvP prosu bir kurbayım da bunlar bize dokunamıyor.
Aynen öyle.
Devam Zod.
İki tane dilimden daha iyi arkadaş gidiyoruz.
<laughs> Evet.
Dur dur şurada yatakhane var kanka.
Gördüm orayı, girdim de bir şey yoktu kanka burada. Bura temiz.
Yatakları almaya gerek yok ya.
Yok yok dokunma buralara ya. Zod burada bir şeyler var.
Sonuçta speedrun yapmıyoruz yani.
Şu sana dokunmak.
Kanka bu kaktüs beni çok irite etmeye başladı.
Tamam buraya girme, buraya girme. Beni de uyuz etti bu arada. Bu kaktüsü çıkarmam.
Tamam burası var. Var var oğlum. Daha devamı var buranın. Gel buraya.
Devamı var.
Evet. Uuu devamında da spawner var.
Kanka her an bir yerden patlak verebiliriz ama bak şu öndekiden çıkacak banko.
Uuu hem de iki tane.
Hem de ikiden. Ben o kadar hissetmişim işte, anladın mı?
Uuu. Bir tane daha var. Kanka ölüyorum.
Kanka dur 2 saniye bekle.
Kanka bekleyemiyorum. Ölüyorum çünkü.
Tamam sen kaç işte. Bekle dediğim o yani. Allahu Ekber. Tamam dungeon'ı hallettik gibi ya.
Ha, kır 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 kır. Tık tamam.
Tamam şu içeride bir şey var mı kanka? Buraya gidelim.
Vardır vardır.
Oo kanka kömür mü bu? Kömür bloğu mu ne olur?
Oo topla topla kömürü.
Oy yemin edeyim kömür bloğu. Allah'ım sana şükürler olsun. İlk defa şansım yaver gidiyor. <laughs>
Vallahi ilk hazinemizi bulduk vallahi bu dungeon'da.
Evet kanka bu harbi hazine yani. Arkadaşlar kömürden de bu arada bilmişsiniz yani kılıç mılıç bir şeyler yapılıyor işte. Her şeyi yapabilirsiniz kısacası.
Bu şey kanka bu Great Sword da şu 9.5 vuran Sword da şeyden yapılıyor kömürden.
Zod solda bir sesler gel.
Tamam buraya yok.
Zod yukarı gel gel. Ben yol açarım gel. Bana güven. <laughs> Tamam.
Adventure mod gibi oynuyorum <laughs> ben de.
Kanka. Kanka. Oğlum Zod sen mi geldin oraya? Oğlum çıktığım yerden gelince elim ayağım birbirine girdi biliyor musun?
Evet. Kanka bir şey diyeceğim. Bunlar ne? Bunlar ne?
Kanka bunlar zincir set. Tamam yatır aşağı Zod devam. Hızlıca kır.
Diğerine gidiyorum.
Tamam git git hızlı yine hızlı yine. Vallahi oğlum sana bir şey değil mi yalnız? Sıfır set bir dungeon'ı hallettik he. Ya da çok mu erken konuştum acaba?
Kanka daha kaç tane kat var biliyor musun?
Kanka öyle deme ama. Saygısız herif <laughs> niye öyle dedin? Kanka burada da yataklar var. Oğlum ne kadar tatlı lan. Bunların yatakları herhalde. Zod. Aa burada da bir şey var. Kanka burada aslında hem bir şeyler var hem bir şeyler yok gibi Zod.
Ama okları al. Ben çıktım da oraya.
Zod burada da var. Zod nereye? Yukarı çıkma.
Çıkmayayım mı?
Daha var kanka burada var. Arkadan bunlara inemeyebiliriz. Oğlum acaba elmas set gelecek, ben onu merak ettim.
İhtimalle gelir ya. Tamam.
Kanka tamam gel çıkalım. Geri gel.
Hadi çıkalım.
Serisinden. Kanka kaç kat daha var acaba ya? Zod bir saniye bir şey bakabilir miyim? Oo oğlum örs var Zod.
Oo al al. Şu şeyleri de al oğlum. Fırınları.
Çöktüm kanka fırınları da al. Bir şey var mı lan acaba içinde? İşte bir şey yokmuş.
Ya, varsa görürüz ya.
Neyse her şeyi beleşe getirdik. Güzel güzel ilerledik şu an. <laughs> Sıkıntı yok.
Kanka teras var burada be.
Kanka bir saniye terasa çıktık. Bekle az.
Zot çatıya gelmişiz kanka.
Boss var mı?
Hiçbir fikrim yok kanka inan ki. Buradan bir aynen çıkalım kanka.
Hafiften. Allah kanka. Burada kanka şey var. Hızlıca bak, bunlar demir set.
Oo Zot. Bir saniye. Oo Zot.
Bir saniye.
<laughs> Kanka burayı yedin sen. Burayı yedin. Arkandayız. Arkadaşlar burada hani bu kadar şey olduğuna göre burada güzel bir loot olabilir. Hani böyle güzel bir eşyalar çıkabilir. Tamam konuşamadım fazla. Kanka buraya girme Zot. Girme girme, buraya girmeyelim.
Var mı daha?
Ya var bir tane spawner var da yukarı çıkalım, boş ver. Oo, burada bir şeyler var. Zot kulelerin tepesine çıksana be. Bir şeyler olabilir kanka. Yokmuş. Şurada var mı? Burada bir spawner var. Zot gece oluyor Zot. Zot elmas set.
Geliyorum.
Oo! Oo!
Kanka koş.
Kanka elmas set onlar.
Kanka koş. Kanka koş.
Zot tamam, okçuluk yeteneklerim ortaya çıktı. Suratıma bak, suratıma bak. Zeng! <laughs> Tamam.
Vay canına, 0 damage yedi.
Zot çık önümden çık.
Bana vuruyor.
Önümden <laughs> çık. Zot arkadakileri indirmemiz lazım ama. Zot sen buna devam et. Devam et. Kaç Zot.
Kanka koş. Oo, iki kalbim.
Zot kaç. Zot kaç. Gözünü seveyim ölmemen lazım. Daha. Oo.
Kanka burada da şey var. Kanka ölüyorum.
Ölme ölme. Zot gel elmas set olak oğlum en azından.
Aşağıdaki spawnları kırmamışız kanka bu arada. Zor yoldan öğreniyorum şu an.
Oy tamam Allah'ım saçma. Kanka tamam. Kaktüsü at abi, bu ne işe yarıyor ya? Elmas adamdır. Devam ki. Dur dur dur. Hayır. Oo Zot. Kanka öleyim. Kaç kaç tamam bu kadar yeter.
No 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 no. No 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 no.
Bu kadar aksiyon adam alan çok bile. Şimdi kanka şurada bir uçsaydık. Aa, buradan atlayabilir miyiz?
Var, bende iki tane şey var, gel.
Atlasana kanka. Burada mı uyuyalım? Yat aşağı.
<laughs> Tamam ki.
<laughs> Tamamdır. <laughs> Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ya umarım beğenmişsinizdir. Böyle bir seriye başladık, hayırlısıyla bakalım. Tam burada bitirelim. Az buradan atlasa mıydık ya Zot? Gel buradan atlayalım.
Ha dur şunları bir öldürelim de bunlar peşimizi bırakmıyor.
Kanka atlamamız lazım. Senin normalde su kovasız gezmezdin sen. Yakışıyor mu senin gibi adama?
Demirlerimi sana harcadım.
Zot gel Zot. Gel gel ben 600 IQ bir hareket yapacağım. Hop 600 IQ. <laughs> Kanka bir dakika bizim şey neredeydi? Köyü de bulduk, tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bu video bu şekilde olsun. İkinci bölümde görüşürüz. Bay bay.